Görkem merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Giresun'a ve Giresunspor'a hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Bochum altyapısında yetiştin. Bundesliga iki ve Hollanda birinci Ligi'nde forma giydin. Şimdi Türkiye'desin. Neler söylemek istersin?
Kendi adıma ve umarım Giresunspor için hayırlı bir, e, bir şey olmuştur. Umarım herkes beklentilerini yerine getirebilir. Ben de Giresunspor camiası ve takım olarak umarım hep beklentileri yeri-, yerine getirebiliriz. Başarılı ve sağlıklı bir sezon geçiririz inşallah. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum ve dediğim gibi umarım güzel bir sezon geçiririz hep beraber.
Giresun'u ve Türkiye Süper Ligi'ni takip ediyor muydun? Neler söylemek istersin?
Tabii ki takip ediyorum, yani sonuçta Türk olarak futbolcu, futbolu sevdiğim dolayısıyla takip ediyorum. Türk futbolu son senelerde bayağı bir ilerledi, bayağı bir gelişti. Onun için ben de dediğim gibi bu statlarda bu futbolu oynamaktan zevk alacağımı zannediyorum ve düşünüyorum. Giresunspor maçlarını tabii ki de son, son dönemlerde, son sezonda izledim. Bayağı başarılı geçti. Son, son maçlar son sezonda, e, bayağı iyi bir performanslar gösterdiler. E, dediğim gibi umarım, e, devamı gelecektir.
Son olarak takımda nasıl karşılandın, Giresun'u nasıl buldun?
Bayağı iyi karşılandım. Tabii ki herkes sordu nerelisin vesaire. Ben Trabzonlu olduğum için pek uzak kalmıyor bana Giresun. Ama arkadaşlar ve dilden hiç sıkıntı çekmediğim için İngilizce, İspanyolca, Türkçe, Almanca tabii ki. Onun için iyi anlaşabiliyorum ve hiç sıkıntı çekmedim. Takım arkadaşlarımı da çok teşekkür ederim beni iyi aralarına aldıkları için.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldin.
Ben de teşekkür ederim. Hoş buldum.